Compound'un dışında diyor bizim eleman da oradan nasıl item heli kaçıracak?
Aga attığım roket nasıl adamı işlemiyor ya?
Normal roket mi attın?
HP attım oğlum.
Bu kime sıkıyor oğlum? Ha bence tareti biri bug'a soktu.
Taret de olabilir. Aynen taret de olabilir.
Çok nizami atıyor. Tareti soktular bug'a. Muhtemelen biri de heli kaçırmaya çalışıyor eğer varsa heli. Ha çıplak. Aynen orada bir çıplak var. Heliyi bug'a sokmuş. Soldan gel. Benim tarafımdan.
Koray. Koray 200 roket.
Çok iyi.
Gel olduğum yere gel olduğum yere.
Solda çıplak geliyor abi üstümüze.
İki tane M2 Koray.
Arkamızda abi adam.
Fucking kill me, boss.
Gel biz
It's bait,
Siz nereden
aşağı geçelim Koray.
bait, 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 bait.
buldunuz lan?
1 milyon x'yiz abi.
It's you paid? Yeah.
Yeah.
There's a guy on the roof.
Koray.
Two hit.
Aşağı gel.
Kanka git.
Abi siz onlara bizi şey yapın. Ara ben, it's me.
Abi yeri taret falan var mı base'de?
Go, don't go.
Taret var. Loot'unda.
Where is the heli? Where is the heli? Where is the heli?
Ha, onu aldım. Dışarıda var mı peki?
Where is?
Yok.
Hey.
Aa Mert Zaza patlatmış bizi. Zaza patlatmış.
Two headshot, I think is dead.
Look, look. If you look here, look. There's one fucking mini over there. Get fucking out. You can train it, that shit, if you can. I fucking outside.
Abi nereden sıkıyor adam?
Taret sıkıyor bana.
Taret mi?
Taretin mermisi bitti.
Beni çatıya alabilir misiniz?
Tareti de göremiyorum çünkü de.
Ben surlardan içeri atladım. Taretin birinin mermisi yok da diğerinin inşallah yoktur. Başka taret yoktur inşallah. Hadi Allah'ım lütfen. Adamları meşgul edin. He he! Oğlum baban da mı rastçıydı, baban da mı? Bak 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 bak. Bir de sıkıyor hala. Amın oğlu seni. Herifi iki eseyi bir koydum çatının arasından. Muhtemelen bugün bizim oil'de öldüğümüz gibi o da reportlamıştır beni nasıl vurdu diye. Öyle bir yerden bakıyordu ki iki çatının arasından. Bizim bahçede bir çıplak var. Bu kim la? Portatu. Takım lideri Dani. Dani is the group leader.
Abi beni takım alırsınız. Beni takım alsanız abi.
I am at home. Everyone come to base and I will add everyone to team. Bartu dönebilirsin bu arada. Ölmeden dönmeye çalış.
Aynen.
Aldık.
Kayalıklardan aşağı atladım. Gelmeye çalışıyorum ama.